Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video konusu ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Ve evet arka, e, arkadaşlar şu an şu anda da gördüğünüz üzere efsane bir video konusu ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, peki bu, bu, bu bugünkü bugünkü videomuzun konusu ne? Arkadaşlar şu anda videomuzun başlığından da gördüğünüz üzere ve şu anda e, ekrandaki gö- görüntüden de gördüğünüz üzere gö- gördüğünüz üzere veya daha doğrusu şu an e, e, ekrandaki oyundan da gördüğünüz üzere bugün bu, bugün sizlerle birlikte developer'ın developer'ın kaldırılık developer'ın kaldırılan baş, başka bir oyununu başka bir e, oy, oy, oyun, oyununu oynayacağız ve bu, bu oyun tam böyle korku türünde değil. Bu oyun böyle e, F P S ve korku karışımı olan bir hayatta kalma korku oyunu. Ha, hayatta kalma korku oyunu ama tam böyle korkuyla alakası yok. Böyle yani Counter Strike'daki yani Counter Strike'daki Overwatch iki tarzındaki e, Overwatch iki oyunlarında kullandığınız yani teknik teknik tek yani o e, o şey e, o oyunlarda kullandığınız tarz tarzdaki tarzdaki tekniklerinizi bu oyunda e, konuşturabilirsiniz ama bunu hayatta kalma korku artı mobil versiyonu olarak düşünün arkadaşlar. Yani evet, bugün sizlerle birlikte Robot Hunt Hunt oynuyoruz ve biliyorsunuz ki developer'ın e, oyunlarının developer'ın oyunlarının doğru krono, doğru doğru kronolojik sıralamasına göre bütün developer oyunlarının bütün developer oyunlarının videosuna videosunu her gün çekmeye çalışıyorum ve e, Allah'a şükür her gün her gün bir tane developer o, o, o oyunu videosu atıyorum. Tabi hemen developer oyunu videosu attığım gibi o şey videodan bağımsız saçma sapan işte developer ile karşılaştım rüyamda. İşte rüya bir, bir şey rüya gördüm, developer'la karşılaştım. Bana diyordu ki Granny dördü geliştireceğim. Birlikte Granny dört geliştirdik. Öyle değişik değişik yorumlarla da karşılaşabiliyorum yani arkadaşlar. Yani developer videosuyla o at, attığım o, o, o oyunun videosuna bağımsız saçma sapan işte insanların resmi bir şekilde yazdığı yorumları yorumlar hep oluyor. Sa- sadece bir tane kişi, kişi falan böyle videom ile alakalı çok güzel olmuş veya çok güzel olmuş veya vazgeçmiyor gibisinden yorumlar yazıyor. Her şey videomun altına bir, bir tane kişi oluyor bu. Her neyse arkadaşlar, en son biliyorsunuz ki dün dün House, House of Slendrina oynadık ve developer Slendrina hemen arkasından Slendrina e, Asylum'u çıkarmadan önce Slendrina e, Slendrina e, Slendrina Asylum'dan da Slendrina Asylum'dan da önce House of Slendrina'dan hemen sonra hemen sonra Robot Hunt Hunt e, oyununu çıkarmış ve bu oyunda aynı şekilde E, aynı şekilde bütün uygulama mağazalarından bütün uygulama mağazalarından kaldırıldı. Yani Google Play Store ve App Store'dan da kaldırıldı aynı şekilde bu, bu uygulama.
Bu, bu uygulamayı da ben A P, A P K olarak internetten buldum. E, A P K olarak internetten buldum. E, buldum. Zamanında ne, neyse ki e, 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 insan e, insanlar bu oyunun bir tane dosyasını arş, arşivlemeyi başarmışlar. Başarmışlar. Yani bir tane kopyasını neyse ki zamanında arşivlemeyi, arşivlemeyi başarmışlar ve böyle oyunları A P K olarak indirebileceğiniz A P K sitelerine paylaşmışlar. Bu oyunun ben A P K linkini açıklama kısmına bırakacağım. Hiç hiç merak etmeyin. Her neyse ve DVloper ve DVloper Robot Hunt oyununun arkasından arkasından hemen sonra ise hemen sonra ise Slendrina serisinin dördüncü oyunu olan Slendrina Asylum çıkarmış. Yani arkadaşlar DVloper oyunlarının böyle bir kronolojik sıralaması var. O, o, o yüzden arkadaşlar DVloper oyunlarının böyle bir e, kronolojik sıralaması olduğu için sıralaması e, olduğu için böyle e, ara, e, aralara e, aralara kaldırılan DVloper e, e, aralara kaldırılan DVloper oyunları ile alakalı da böyle videolar paylaşacağım. A, aynı bu Slenderman Rise the Game ve Robot Hunt, şu anki bu çekeceğimiz Robot Hunt videosunda olduğu gibi. Çünkü arkadaşlar bu e, kronolojik sıralamada Slendrina serilerinin e, arasında, hani Slendrina serilerinin, serilerinin arasında bu kaldırılan üç tane oyun da var bu, krono, bu kronolojik sıralamanın içinde. Her neyse daha fazla uzatmak istemiyorum bu konuyu. Bu konuyu. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi kesinlikle e, unutmayın. Hedefimiz, hedefimiz ise, ise sekiz yüz elli abone. En son kanalımız sekiz yüz yirmi sekiz e, abonedeydi ve hani o kadar DVloper videosu atmama rağmen a, abonem niyeyse bir birkaç gündür yükselmemeye başladı. Yükselmemeye başladı. Lütfen ka- kanalımı keşfedenler mutlaka abone olsun. Ya abone olmakta bir zorunluluk yok ama ben abone olmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bütün bu DVloper oy, oyunlarını, yani Slendrina X'e kadar videosunu çektikten sonra zaten Granny oyunlarını ta önceki videolarında oynamıştım. Granny e, oyunlarına da e, en baştan geri döneceğiz. Yani o yani o şey Granny'nin üç tane evine en baştan döneceğiz ve e, artı, e, artı olarak Granny ve Granny Chapter iki videosundan sonra Granny üçten önce Granny e, üç üçten önce The Twins'i The Twins e, oyununu dahil oynadığım bir video video çekeceğim. Ama arkadaşlar Slendrina iki boyutu atmayı düşünmüyorum. Bakın bütün DVloper oyunlarını atacağım Slendrina iki, iki D, iki D yani iki boyut hariç. Peki neden onu atmıyorum? Ya Slendrina iki boyut olur mu ya? Bana saçma geliyor ya. Bana saçma geliyor. Ya tamam, Deniz Vukanovic zamanında bir bir yenilikler, bir değişiklikler yapmaya çalışmış. Böyle kendi, kendi kafasında böyle böyle farklı farklı, farklı bir fikir denemiş. E, tamam tamam yani developer'a bu, bu şey konuda saygım sonsuz, far, far, farklı fikirleri deneyebilir. O developer'ın kendi düşüncesi ve bu oyunları bizim için böyle emek emek e, emek ve, e, vererek yapıyor ve çok güzel bir şekilde yayınlıyor. Tamam ama ya Slendrina iki boyutu ben sevmedim pek ya. Oynanış videolarını, yani gameplay videolarını da izledim. Yani bana göre değil pek Slendrina iki boyut ya. Arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın ve ha e, arkadaşlar ayrıyetten eğer ki bu e, bu e, bu yan e, yanda bu telefonun butonları gözüküyorsa kusura bakmayın. Sonuçta bu oyunu A P K olarak bulduğumu ve, ve yüklediğimi söyledim. söyledim. Sizlere de A P K linkini açıklamaya bırakacağımı söyledim. O yüzden haliyle bu bir A P K dosyası olduğu için ve A P K dosyasını açınca haliyle burada telefonun butonları gözüküyor. Yani A P K dosyasını açtığımız için telefonun butonları bur- burada kalıyor o, otomatikman. Hiçbir şekilde kapatmanın da bir yolu yok. Yani ben bulamadım. Herhalde de büyük ihtimal yoktur. Ee, yoktur. Her neyse. En son ne diyordum ben? Hedef, hedefimiz sekiz yüz elli abone. Ondan sonra dokuz yüz, ondan sonra dokuz yüz elli. En sonunda da bin abone. bin, bin abone ise soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Ve soru cevap videosu ile de beraber e, arka planımı anlattığım bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ve arka planım derken hani videolarımı nasıl hazırlıyorum, nasıl editliyorum, nasıl düzenliyorum ve nasıl son durumuna getiriyorum. Bununla alakalı bir video fikri olacaktır. Bu arka planımı anlattığım arka planımı anlattığım bu video fikri. Bu bin abone olduktan sonra. Fakat o e, a, e, arka planımı e, anlatacağım dediğim o e, video fikrimi bilgisayarımdaki bilgisayarımdaki video programım için e, karar vermiştim. Ama bu, bunu bunu her şey videomun başında söylüyorum ve bu şey videomun başında söyleyeceğim. Bilgisayarımdaki bilgisayarımdaki video video programım ile ara, e, aramda bazı böyle tat, tatsızlıklar yaşandı. Bazı böyle bazı böyle tatsızlıklar yaşandı. Böyle bir e, bazı böyle bir tatsız e, tatsızlıklar yaşandı. Böyle o bilgisayardaki video programı azdı ve beni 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 çok üzdü. Ve şu anda o video programına küstüm gibi bir şeyim. O yüzden bir süre bilgis, bilgisayardan videolar gelmeyecek. O yüzden bir süre bilgisayardan videolar gelmeyecek. Sizler için bakın YouTube kanalımdaki siz siz e, siz öz developer hayran kitlesi için iyice şöyle bütün developer oyunlarını en baştan en baştan sizler için en baştan hepsini hepsini tek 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 göz, gözden geçirelim. Böyle otuz otuz yer e, otuz yer otuz yer otuz yer otuz yer otuz yer dakikalık videolar olmak üzere. Ya bak söyleyemedim ya, her neyse. Ve arkadaşlar bakın bu videomuzun girişinde pek pek e, takılma ve kekeleme yaşamadım Allah'tan. Herhalde heyecanım böyle yavaş yavaş gidiyor ama yine de aralarda takılma ve kekelemeler oluşuyor tabii ki de. Ha bir de e, onun dışında YouTube kanalımda görmediğiniz tarzda oyun, eğlence, vlog ve tepki videoları da çekeceğim bin abone olduktan sonra ya da Türkiye'de görmediğiniz tarzda diyeyim, her neyse. Ve bilgisayarımdaki video pro, e, programı me- mevzusunu öğren, e, öğrenmek e, istiyorsanız açıklama kısmında o şey o şey mesele hakkında e, açıklama yaptığım elli bir elli bir dakikalık bir aç, açıklama videosu yer alıyor. Bu developer e, oyunlarına tek tek baş e, tek tek baştan başlamadan önce o açıklama videosunu o, o şey konu hakkında bir açıklama videosu yapmıştım. O şey videonun linki de linki de açıklama kısmında, mutlaka ne olursunuz o o şey videoyu şey yapın, izleyin ve neden sizler için artık neden sizler için artık hani bilgisayardan video çekmeyi bıraktığımı ve neden artık hani e, ilk baş e, ilk başta böyle böyle korku oyunlarından başlayarak daha sonrasında ise neden bir anda normal e, ilk baş ilk başta böyle korku oyunlarından başlayıp nor, normal mobil oyunlara kadar neden artık telefon üzerinden, yani sizler için neden mo- mo- mobil oyunların videolarını çektiğimi, yani neden artık telefon üzerinden video çektiğim falan e, o sayede e, öğrenebilirsiniz. O videoda mutlaka bakın. Evet, her neyse ben yine çok fazla uzattım girişi. Hani girişte böyle çok fazla takılma ve takılma ve kekeleme olmadı Allah'tan ama yine videonun girişi on dakika oldu ya. Oğlum ben artık niye e, niye böyle bir insan oldum? Gel gerçekten de ben anlamıyorum ya. Ben böyle videoların girişinde o, o on dakika o on dakikayı yapacak bir insan değildim ya. Harbi ben harbi ben artık bu YouTube işini bir hobi haline dönüştürünce ben yani çok değiştim ya. Ben kendimi tanıyamıyorum, tanıyamıyorum artık. Size, size de buradan kibarca bir itiraf edeyim. Her neyse. Oo bak video on bir dakika oldu lan. on bir buçuk dakika olacak birazdan. Ee, lütfen arkadaşlar bakın bu videoda yani video hakkındaki düşüncelerinizi şöyle bir iyice yazabilir, şöyle iyice bir yazabilirsiniz. Sonra videoda eğlendiğiniz kıs- kısmı etiketleyerek yazabilirsiniz veya etiketlemeyerek de yazabilirsiniz. Ondan sonra en son Granny dört teorilerinizi konuş. Bakın her şeyi videomda söylüyorum bunu ama e, ona rağmen millet hemen ışık hızıyla Granny dört teorilerine bakıyor ya. Allah Allah. Millet o kadar takmış ki <laughs> Granny, e, developer'ın Granny, Granny dördü çıkarmasını. Artık Artık bu YouTube kanalındaki öz developer hayran kitlesinin rüyalarına bile giriyor bu ya. Tövbe estağfurullah. Her neyse. Arkadaşlar şimdi o zaman gelin hazırsanız videomuzun girişi on iki dakika oldu. O yüzden arkadaşlar hemen uzatmadan videoya hemen hızlıca başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan e, help diyorum. Help'e tıkladım mesela buradan. Buradan help'e tıkladım. Şöyle şu, şu şekilde ha help diyor. Şimdi it's very simple. Yani e, çok basit diyor. Bak e, çok basit diyor. Locate the robots and and destroy them. Yani Robotları e, robotları tara ve onları yok et diyor. There are health packs in pick up if you're injured. Sonra e, işte sağ, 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 sağlık paketleri var diyor. E, sa, sa, sağlık paketlerini e, a, a, almak için do, dokun diyor. Yoksa yoksa yaralanabilirsin diyor. Arkadaşlar bir de e, o, oyunda can can olayımız da var. Burada bundan bahsediyor. There are extra ammunition to pick up the but you can carry too much. Ha arkadaşlar bir de e, oyunda oyunda mermilerimiz şu olacak olacak. Böyle e, oyunda üç tane mermi hakkımız oluyor. Oyunda oyuna hazır silahla başlıyoruz ve üç tane mermi hakkımız oluyor. Fakat e, ona rağmen bütün mermileri harcarsak bütün bütün mermileri harcarsak ekstradan mermiler alabileceğimizi söylüyor ve mermileri de almak için dokunmamızı istiyor. A- ama sen yine de çok, e, çok dikkatli davran diyor. You get more points the more ammunition you have left. E, you get more points the our health. Eğer ki e, eğer ki çok fazla mermin kalırsa ekstradan puanlar alabilirsin diyor. Eğer ki eğer ki hani e, oyunu düzgün bir şekilde oynarsak ve fazladan e, canımız e, kalbimiz de kalırsa e, o şekilde de ekstra puan alabilirmişiz ve get more points the more robots you destroy. Ve e, bir de bir de üstüne robotları da yani böyle daha e, daha fazla robotu da yok ederek daha fazla puan kazanabiliyormuşuz. Yani bakın çok güzel. Devel, developer F P S korku yapmış ama arkadaşlar oyun böyle tam korku türünde değil. Hani tam böyle karan, karanlıktayız. Flashlight, flashlight'la gezip de robotları yok ediyoruz. Tam böyle karanlıktayız. Böyle flashlight'la gezip de robotları yok ediyoruz ama oyun oyun hani bu anlamda korku kategorisine giriyor. Böyle flashlight'la olduğumuz için, karanlık bir ortamda geçtiği için. Ama ama arkadaşlar o, o, onun dışında oyunun bir diğer yoğunluk kısmı F P S oyunu olması. Her neyse. Buradan hemen back, back diyelim. Arkadaşlar buradan high score'a yani high score'a yani yüksek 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 yük, yüksek skorumuza bakalım. Arkadaşlar bu oyunun e, iki, e, iki tane level var. Yani iki, iki tane seviyesi var. İki tane haritası var. Ve bakın ben birinci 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 haritada bu oyunu ta tamamlamayı başardım ve e, bu oyunu ta bu oyunu tamamlamayı başardım ve bakın birinci haritada bu oyunu bu oyunu bu oyunu tamamlamayı başardım ve on üç bin on üç bin yüz seksen dört skor yapmışım. Yani easy modunda bu skoru yapmışım. Daha medium yani orta ve zor seviyelerinde bir skor yapmamışım. Çünkü ben hep easy modunda oynuyorum biliyorsunuz ki ve ikinci levelde yani seviyede yani yani haritada da sadece dört yüz dört yüz seksen dokuz skor yapmışım. Yani o ikinci haritada he-, hemen ölmüşüm. Yani ben birinci haritaya alışmışım.
Buradan okey diyoruz. Bakın burada da bakın burada da müz-, müziği, müz-, müziği buradan, buradan bu şekilde kapatabiliyoruz. Direkt, direkt developer buradan müzik kapatma seçeneği eklemiş, eklemiş. Bakın hiçbir Slendrina oyununda böyle müzik kapatma se-, seçeneği falan yok. Developer Granny serisinden de önce bir tek bu Robot Hunt'e getirmiş bu müzik kapatma seçeneğini. Bir değişiklik olsun diye. Hadi bakalım. Video on altı dakika oldu lan. Artık şu oyunu oynayalım valla. Bir o, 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 otuz dakikalık video olsun en azından. Bir oynayalım da. Şimdi arkadaşlar buradan play diyoruz. Bakın e, iki, iki, iki tane seviyesi, yani levelinin olduğunu, yani haritasının olduğunu söyledim. Arkadaşlar ben birinci, birin, birinci, har-, birinci haritada, birinci haritada daha iyi, iyi olduğum için birinci haritayı seçeceğim sizler için. Birinci haritayı seçtim. Ve arkadaşlar şimdi ben medium ve hard seviyelerine güvenemiyorum maalesef ki. Çünkü arkadaşlar o şey seviyelerde hemen canımızın hızlıca gitme ihtimali var, var ve ben bu duruma pek alışkın değilim. O yüzden arkadaşlar easy seçiyorum ve hadi bakalım oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Allah! Bakın şimdi sizlerle birlikte videonun içerisinde canlı canlı oynayacağım. Ben, ben video, video dışında bu oyunu, bu oyunu bir birkaç kez bitirdim. Ama şimdi sizlerle birlikte videonun içerisinde canlı canlı bitirmeye çalışacağım. Allah! Çok bak çok geldi mi? Bak bak oğlum. Ateş et. Şimdi buradan hemen şey al. Şimdi buradan reload diyoruz. Tamam, reload dedi. Ha bakın bu burada direkt sağlık sağlık kitini, yani heal pack, yani paketi bulduk. Oğlum arkada ya. Oğlum. La dur lan. Oğlum robotlar toplu geldi. Tövbe estağfurullah ya. dört bin dokuz yüz kırk beş skor yaptık. Arkadaşlar bu, bu videonun şansına robot robotlar toplu ordu şeklinde geldi. Normalde böyle robotlar bu, bu şey robotlar haritanın böyle farklı yerlerinde oluyordu ve bir anda bir anda köşeyi döndüğümüzde karşı, karşımıza çıkıyordu. Ama bu video şansına hepsi birden toplanıp yanıma geldi ya. Buradan bir daha play diyoruz. Birinci leveli bir daha seç. Easy'ye bir daha bas. Bakın size yemin edebilirim ki bu oyunu birkaç kez bitirdim ben video dışında ve böyle olmamıştı lan. Toplu hale gelmemişti bunlar. Haritanın rastgele yerlerindeydi. Köşeye döndüğümüzde rastgele yerden çıkıyordu. Video şansına böyle oldu ya. Allah Allah. Arkadaşlar sizin, sizin şansınız yani. Tamam tamam. Şundan silah reload'la. Burada sağlık kiti var mı bakalım. Yok sağlık kiti miti. Dur hemen <laughs> dur hemen hızlıca şuradan gidelim de. İnşallah robot çıkmaz buradan. Hemen sağlık kiti bulmam lazım benim ya. yetmiş iki kalbimiz var. Dur hemen hızlıca ateş et. Hadi.
Oğlum benim acil mermi artı şey bulmam gerekiyor. Sağlık kiti. Mermi bulduk da sağlık kiti yok la. Oğlum öleceğim lan, sağlık kiti yok. Harbi sağlık kiti yok. Map'in çevresinde. Ha şurada sağlık kitim var sanki. Bak az bir parlama geldi gibi buradan. Allah Allah, sağlık kiti yok lan. Ha şurada şurada. Tamam, sa sağlık kiti bulduk Allah'tan. Tamam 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 tamam. Kaç tane robot kaldı? Ha e, iki tane robot öldürmüşüz şu an. Son iki robot kaldı. Tamam. Arkadaşlar eğer ki bu bu seviyeyi bu seviyeyi tamamlamayı başarırsak arkadaşlar sizin için sizin için kendimi feda edip ikinci ikinci seviyeyi de ikinci seviyeyi de oynamaya çalışacağım ve artı olarak iki, ikinci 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 seviyeyi de bitirmeye çalışacağım. Sizler için bakın feda. Gel lan buraya. Tamam, şimdi hemen şuradan canımızı yenileyelim çünkü son bir robot kaldı. Son bir robot kaldı. Can can şuradaydı değil mi? Can şurada. Oğlum ölme, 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 ölme. Başardık. Başardık. Oo! Direkt öldürdük. Güzel. Arkadaşlar şimdi sizler için kendimi feda edip ikinci, ikinci seviyeyi de oynamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Play diyorum. İkinci seviyede ben ben e, pek uzun hayatta kalamadım. Tam o seviyeye alışmadığım için. Şimdi sizler için kendimi feda edip de uzun bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk defa sizler için ikinci seviyede uzun bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağım. Şimdi şurada sağlık kitim var. Köşeye pusmuş. Güzel. Güzel kardeşim. Bak direkt sağlık kiti de buradan çıktı hemen zaten. Çok büyük tesadüf Robot Bey. Beni sağlık kitinin yanına getir getirdiniz. Bakın bu oyun, bu oyun e, F P S korku karışık bir oyun. Ama korku olmasının sebebi sadece böyle karanlık ortamda böyle maskeli bir flashlight taktığımız için. Onun dışında oyunun büyük bir yoğunluğu F P S gibi bir şey. Ama tabii korku da içeriyor azıcık. Zaten silahı yeniledik değil mi? Silahı yeniledik abi. Allah! <clears throat> Çok gergin. Bu ne? Mermi. Mermiyi al buradan. Tamam güzel. Silahını olmaz doldurak. Burada da sağlık kiti var. Lan. Ha tamam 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 tamam. Al şuradan. Aldık. Şimdi ben, biz e, easy modunda olduğumuz için arkadaşlar sa-, sa-, sadece dört tane robot öldürüyoruz. Ama arkadaşlar bu medium ve hard'ı ben bu oyunun medium ve hard seviyelerini hiç oynamadım ama tahminen e, medium'da altı tane robot vardır. Hard'da da bir on tane robot falan vardır herhalde. Artı onlarda canımız hızlıca gitmeye başlıyordur. Yani medium'da orta seviyede can gitme hızı vardır. Hard'da bayağı vardır. Aha burada manyak.
Pek canımızı götürmedi. Güzel. Oyunu easy peasy, easy peasy geçiyoruz. Tövbe estağfurullah. Lan son robot nerede lan? Bak çok güzel gittik abi. Lütfen arkamdan bir yanlış almasın. Arkamdan şey olmasın bir anda. Sürpriz bir şekilde surprise motherfucker gibi çıkmasın. Geldi geldi. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik lan. Oyunu bitirdik lan. on bin skorla bitirdik. Çok güzel lan. Arkadaşlar ama şimdi bu ama arkadaşlar bu video böyle çok kısa sürecek arkadaşlar. O yüzden yani zaten videomuzun on altı dakikası, yani bir on bir dakikası girişe gitti zaten. Hatta on iki dakikası girişe gitti. Ve artı videonun on altıncı dakikasına kadar size size detaylı bir şekilde oyunu gösterdim. O yüzden arkadaşlar bir daha bir, bir de şöyle bir şeye bakacağım. Şimdi mesela bu oyunun bir medium seviyesine bakmak istiyorum. Kaç tane robota çıkıyor sayı? Aynen, tahminim doğru çıktı. altı robot. altı mı yazıyor orada? Benim video programından dolayı tam göremiyorum. Aynen altı robot yazıyor aynen. Bir de bunda oyun, bir de bunda canımızın gitme seviyesi orta orta hızda. Yani ne şey hızlı gidiyor ne de ne de yavaş gidiyor. Orta seviyede canımız gidiyor şimdi. Yani orta hızda can-, canımız gidecek şimdi. Adı üstünde medium mod olduğu için dışarıda korna çaldı. O yüzden çok dikkatli olmalım. Işık hızı, ışık hızı. Bu oyunda ışık hızı önemli. Bu oyunda ışık hızı önemli. Nerede lan? Bakın. Orta seviyede git, götürdüğü için canımızı. Kit neredeydi? Hayır, lütfen öldürme, lütfen, lütfen. Oğlum robotla beraber öldük lan. Her neyse şimdi, şimdi bir de gelelim sizler birlikte bu oyunun hard'ına, yani, yani zor moduna bakalım. Ben zor modu tahmin bile etmek istemiyorum. Zor mod bayağı fecidir şimdi. Şimdi bak. Ha bak. Zor modda da böyle çok bir sayı artmamış. Böyle e, medium ve hard'a geçtiğinde böyle e, ikişer sayı artıyor galiba. Easy'de dört iken medium'da altıya, yani ikişer sayı. Hard'da da yine ikişer sayı, sekizer robot. Ama herhalde canımız hızlı gidiyor. O yüzden hard olarak. O yüzden hard modu var. Canımız hızlı gidiyor herhalde. Yani bunun için reflekslerinizin iyi olması lazım. F P S becerilerinizi konuşturmanız lazım bu oyunda bakın. Eğer ki e, F P S oyunlarında böyle telefon veya bilgisayar fark etmez. F P S oyunları konusunda eliniz böyle becerikliyse hem telefon hem de bilgisayar anlamında şöyle hemen ışık hızını öldürmeniz lazım. Reflekslerinizin iyi olması lazım hard modu bitirebilmeniz için. Evet. Güzelce öldük. Güzel, mis gibi. Şöyle güzel bir deney yapalım mı? Ben ikinci haritayı pek oynamıyorum mesela. İkinci haritayı yani ikinci haritayı sırf sizler için oynadım. Ben genelde birinci haritayı oynuyorum. Böyle sade klasik harita diye. İ-, ikinci haritayı sevmiyorum pek. Ama sizler için ikinci haritada, ikinci haritada kendimi feda edip hard modda mı oynasam? Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Başlıyoruz. Allah. Ama reflekslerimizin iyi olması lazım. İşte ışık hızıyla öldürüyorlar. Bak arkadan geliyor. Abi arka. Öldüm ben.
Dur gelmesinler hemen. Ya oğlum dur, can alayım lan. Geldi hemen ya. Geldi ışık hızıyla oğlum işte. Tamam, bir de bu ikinci levelde aynı şekilde medium modunda da oynayalım. Ondan sonrasında ise artık bu videomuzu bitirelim. İyi, bu video bir otuz dakika olmayacak. Bir yirmi sekiz dakika falan olacak. Yani bir az bir azıcık bir dakika düşmüş olacak. Bu videonun şansına. Hadi bakalım. Canımız orta hızda gidiyor. Lütfen gelme gelme gelme. Şuradan sağlık kitini al. Sağlık paketini al. Heal pack. Hadi bakalım gel bakalım. Tamam güzel. Yani böyle oğlum nereden ateş ediyor ya? Bir saatte dönmüyor lan bu sensitivity. Allah Allah. Sensitivity dönmüyor, tövbe estağfurullah. Evet, şimdi her neyse artık bu videomuzu o zaman bitirelim arkadaşlar. Yani böyle videoyu böyle e, otuz dakikaya kadar uzatmayalım. Hani videoyu ne kadar e, erken erken bitirebilirsem o kadar mutlu olurum. Bu ne ya? Eskiden ben videolarımı fix böyle on üç dakika on dört dakika yapıyordum ta-, taş çatlasın. E, e, taş çatlasın. Ama daha sonrasında ise on beş dakika ve üzerinde video, e, video atabilmek için YouTube'da iki aşamalı, iki aşamalı doğrulamayı aktif ettim ve o günden sonrası, o günden sonrası videolar kırk dakika ile kırk dakika ile bir saat arasında çıktı gibi bir şey oldu lan. Yani bunları otuz dakika gibi bir kısa sürede yapabiliyorsam bu videoda şükür yani. Hani o, o yüzden hiç hiçbir şekilde e, uzatmayacağım. O yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Sen, oyunun sensitivitesi de pek iyi değildi sanırım. Oyunun sensitivitesi de azıcık bir düşüktü sanırım. Ya da A P K dosyası olduğu için mi bilmiyorum. Her neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok güzel bir video olmuştur. Bakın bu şey videoda mesela takılma ve kekelemem böyle bir azıcık düzelmiş neyse ki Allah'tan. Herhalde bana video dışında yor-, yorumlarda dua ettiniz sanırım. Hani yorumlarda sanırım bana dua ettiniz video dışında. Hani yani o kadar herhalde böyle tutturakçı gibi Granny dört yorumu yazıyorsunuz ama Granny dört yorumu Granny dört yorumlarını yazdıktan sonra galiba Granny dört yor-, yorumlarını yazdıktan sonra galiba böyle YouTube dışında kendi arka planınızda galiba benim için dua ediyorsunuz herhalde. Takılma ve ke-, e, kekeleme için. Ben böyle his-, böyle, ben böyle hissediyorum ve inşallah bu hissimin doğru çıkmasını umu, umuyorum. Her neyse videomuz, e, bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olabilir ve vid-, videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada hem iletişim linkim hem de genel so-, ge-, genel resmi linklerim bulunuyor.
Ne- neden genel resmi link- linklerimi koydum? Zaten e, e, iletişim linkimin içerisinde aslında zaten genel resmi linklerimde. Ama arkadaşlar böyle e, iletişim linkime bakmayanlar bakmayanlar oluyor ve bakmayanlar oluyor ya da baksa bile böyle e, iletişim linkim bazılarına göre karış, karışık gelenler oluyor. O yüzden arkadaşlar iletişim linkimin içerisinde olsa bile genel resmi linklerim aynı şekilde iletişim linkimin altına da koydum. Kanalımın açıklamasına da aynı şekilde iletişim linkimle beraber genel, genel resmi linkleri koydum. Yani her türlü kişi, kişiye göre değiştirdim arkadaşlar. Hem açıklama hem de hakkında kısmını böyle son zamanlardaki son zamanlardaki Kertube T R kanalında ve videolarımda ona göre bir değişikliğe uğrattım. Her neyse şu an video tam yirmi sekiz dakika. En fazla bir yirmi sekiz buçuk dakika olsun. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Uzatmayayım. Bir otuz dakika falan çıkmasın. Videoyu ne kadar erken bitirebilirsem o kadar şükür. Her neyse. Hem iletişim, hem iletişim linkim hem de genel resmi linklerim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım, oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Hmm, bye bye.